Herkese merhabalar. Bugün sizinle P U B G'ye çok benzeyen ama P U B G olmayan bir oyun oynayacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi P U B G'deki bütün her şey bunda da var mesela. Gördüğünüz gibi. Ve hemen başlayalım. İlk önce ben silahlanmayı yapacağım. Ben önce de oynamıştım bu oyunu bayağı. Tamamdır. Açıldı. Ya arkamdan geldi. Hemen burada olmalı. Burada değil. Bunu ben bulacağım. Bir de bu adam çok iyi oynuyor. Adam verin bana. Arkamdan ne kovalıyor? Amacın ne? Bu Dragon'un yine beni öldürdü. Bunu ben öldürürüm. İkinciyim. Olamaz. Adamlar pompalı. Üf. Adama çok pis vurdum. Ya Dragon! Dragon iyi oynuyor. Anladık. Ben zaten bir video çekmeye başladığımda nedense iyi oyuncular geliyor. Bak. Şimdi hemen adam yanımda olmalı. Şöyle.
Ya Dragon artık kendini doğru düzgün göster yani, olmuyor böyle. Korkaklık yapma. Arkamdan geliyorsun sonra ben öldürüyorsun. Aa ben yendim diyor. Daha ikinciyim. Hadi vurabilirim. Ha, Dragon'u öldürdüm sonunda. Knockit'i öldürme sırası şimdi. Tamam birinciyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı etme Cihan. Ha. Tamam Dragon'u yeni öldürdüm. Ha, Knockit. O kadar yavaş vurdum yine de adamın o kadar canı gitmiş. İki. B iki H Y N F. Ben burada doğmak istemiyorum artık. Bas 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 bas. on üç kişiden birinciyim. Tamam sıkıntı yok. Çok iyi bir rakam. Tamamdır. Aldım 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 aldım. Arkası. Ya! Silah sesleri şuradan geliyor.
Noob musun oğlum? Aferin. En iyisi zaten keskin nişancı. Dragon'u sen artık noob'un tekisin. Eceliniz olacağım. Gel. Gel. Gel gel çayımı iç. Ya. İnşallah maç biter, amin. Hadi hadi hadi, son kişi şurada adam var. Adam olun. Tamamdır. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Şunu geçelim ya. Bu reklamlardan nefret ediyorum. Şimdi biz ne kazandık? Şuradan buraya geleyim. Tamamdır arkadaşlar, bu kadardı. Bye bye bye. Bye. Bir dakika. Dur, hadi bay bay.